Çok iyi bir hanım. Bugün yemeğimden yüz lira da fazla verdi. Bir de bol gelen eski elbiselerinden birini. Paris'ten almış. Hani el şakası yoktu? Sana bir şey vereceğim. Ama önce bana söz ver. Ben yaşadıkça başkalarına bakmayacaksın. Yemin et. Al o zaman. Ben de yemin ediyorum Çetin. Elime bir başka erkek eli değmeyecek.
Ah, bahçeli küçük bir evimiz olsaydı.
Zamanla belki o da olur. Kısmet.
Bir de kendi arabam olsaydı.
Akşamları yolunu gözlerdim. Annem mahallelinin dedikodusundan bıktık diyor.
Mümkün olan en kısa zamanda. Seni bıraktıktan sonra gece işine çıkacağım. Tüm amacım ele güne muhtaç olmamak.
Herkes bana muhtaçtır. Ben parayım. Ben kuvvetim, alırım.
İşine git efendi, işine! Benim katmat istediğim yok. Kocamdan kalan eve dokundurmam.
Ne oluyor ana?
Bu güzel kızla anlaşabiliriz belki. Burada site yapmak istiyorum. Evinizin yerine karşılık modern bir kat vereceğim. <laughs>
Altın dişli, ağzını boşuna yorma. Anam olmaz dediyse olmaz, o kadar.
Neden dikkat etmiyorsun?
Sen dikkat et, burası bizim sahamız. Vurmadın.
Sen vurdun ama. Üstelik bu aralığı da sağa yapmışsın.
Ne yapalım, bir sahamız vardı, orada da yüz evler inşaatı başladı.
Ve de yalın ayak.
Senin spor kültürün yok anlaşılan. Afrikalı atlet olimpiyatları yalın ayak kazandı.
İyi ama buna da top denmez ki.
Hakiki bir topunuz olsun ister miydiniz?
Gerek yok abi. Sonra forma ayakkabı isteriz senden, saha isteriz. İş topla bitmez ki. Hem istesem ben de top alırım. Taksim'in en işlek yerinde, meydanda iş yerim var benim.
Var mısın? Arkadaşla.
Varım, ben Japon, boyacı Japon.
Ben de Çetin, gündelikçi şoför Çetin.
Taksi! Taksi! Oğul, beni Şişli'deki hastaneye atacaksın. Ama iki yüz liradan fazla isteme.
Atla! Hadi durma!
Artık insanlarda insaf kalmamış oğul. dört yüz liradan aşağı kimse gitmedi.
Memur musun baba?
Hastaneye oğul, hastaneye.
Baba memur musun?
Bir zamanlar oğul. Otuz yıl çalıştım. Artık emekli oldum.
Oho! <laughs> O zaman para çoktur sende baba.
Nerede oğul? Aldığım ikramiye topu topu dört yüz doksan yedi bin sekiz yüz on üç lira. Bir gecekondu bile alamadım. Allah razı olsun Ustelli'den.
Ya o da öbürleri gibi iflas ederse?
Hiç olur mu oğlum? Olur mu öyle şey? Adam, adam nerelerde binalar alıyor, konutlar yaptırıyor, fakir fukara için. Sonra her akşam o meşhur akıllı artistler güvenli bir yol seçtik, banker Ustelli diye görünüyorlar. Usta! Usta sen ne akıllısın, yaş tongaya basmazsın. Çünkü kendine doğru bir yol seçtin, banker Ustelli demiyorlar mı?
Haklısın baba. Benim de olsa ben de güvenli yola girerim. İnşallah olur.
İnşallah olur. Temenni ederim. Paran olursa hiç düşünme. Yatırdım ikramiyemi ben de onlar gibi. Güvenli bir yol seçtim kendime. Ondan sonra gel keyfim gel. Ev bedavaya geliyor. Çocukların okul masrafı çıkıyor. Şükür, aldığımla kıt kanaat geçiniyorum.
Taksi senin mi evlat?
Yövmeyeceğiz baba. Gece gündüz çalışıyoruz işte. Yakında evleneceğim de.
Ha? Eğlenecek misin?
Evleneceğim baba, evleneceğim. Ha şu kızla.
Ha? Ah. Ha, anladım şu mesele. <laughs> Gençlik.
Tamam Nonoş, tamam, tamam. Ha, tamam, bitiyor şekerim, az kaldı. Hem de çok az. Ha, tamam, bitti, bitti, biraz daha sabret. Sabret şekerim. Aa, olmuyor, yakışmıyor ama sana. Ha, tabii, tabii. Bitti bak ha. Haydi, bitirdik bu işi, tamam, güzel.
Seni Türkiye'nin en meşhur berberi tıraş ediyor, sızlanma.
Ama efendim estağfurullah diyemeyeceğim. <laughs> Bendeniz yüksek müsaadelerinizi rica ediyorum.
Ayşe, temizliği bırak, yeter. Hamdi ile banyoya girip kontesi yıkayın.
Ben köpek yıkamaktan anlamam. Aşçı kadınla yıkasınlar.
Peki, temizliği bırak, yeter dedim. Gidebilirsin.
İyi ama beşte Çetin beni almaya gelecek. Hem de...
Merak etme, yevmiyeni tam alacaksın. Seni götürmesi için de bir taksi çağırırlar.
Çetin gelir beni bulamazsa?
Önemseme. Erkeklere fazla yüz vermeye gelmez. Sonra ortada bırakıverirler.
Çetin beni bırakmaz. Yeminimiz var.
Sen yine de benim dediğimi unutma. Aşağıdan paranı al, yola düş. Seni Allah gönderdi. Lastiği patlamış bizim Meret'in, yenisini takıver. Dikkat et, gömleğin kirlenmesin.
Ayşe nerede? Onu almaya gelmiştim.
İşi erken bitmişti, gitti. Ne olur, şunun yenisini takıver.
Kokumu fark ettin değil mi? Hı? Paris'in en meşhur parfümerisinden geçen yıl kendim almıştım.
Ama benim genzimi yaktı. Lastik tamam. Eğer başka bir emriniz yoksa izninizle.
Bir dakika, böyle gidemezsin, yoruldun. Buyur içeri. Bir içki ya da kahve, hem ellerini yüzünü de yıkarsın.
İçkinize de, kahvenize de teşekkürler. Ama elimi yüzümü yıkamak isterim. Çünkü her türlü pislikten nefret ederim. O da hizmetçinizin olduğunu sanıyordum.
Var. Ayrıca bir ahçı kadın, bir de köpeğimin bekçisi, bir de arada bir genel temizlik işini yapan Ayşe. Ama hepsini gönderdim.
Ya öyle mi? Neden?
<laughs> Anlamadın mı çocuk?
Neyi?
Seni istediğimi.
Yaşından utanmıyorsan, şu kırış kırış olmuş, boya küpü suratından da mı utanmıyorsun?
Benim aynam cüzdanımdır çocuk.
Çocuk deme bana!
Çocuksun sen, çocuk! Hem de geri zekalı çocuk!
Neden?
Çünkü dünyadan haberin yok. Çünkü bir kızı seviyorum diye dünyanın senin olduğunu sanıyorsun. Dinle beni! Zenginim ben, çok zengin!
Bana ne senin zenginliğinden? Çık sokağa bul birini!
Bırakmam seni, bırakmam, bırakmam!
Delisin! Delisin sen! Bırak yakamı!
Senin gibi nicelerini gördüm ben! Sen nesin ki? Senin meşhur artistlerine bile ben paramla diz çöktürdüm, diz!